Selamlar, hoş geldiniz. O ve sen diyelim, o ve sen. Bir tarafta ona, bir tarafta size bakalım. Bilmiyorum, size de bakıyorum. Herhalde hoşlanıyorsunuz, seviyorsunuz. Bazı arkadaşlarım bana bakmana gerek yok ki ben ne hissettiğimi biliyorum diye düşünüyor. Onlara hitap etmeyebilir belki ama böyle en azından karşılıklı bir yoklama yapalım istiyorum. Peki diğer taraf için bir güncel enerjiye bakalım. Değnek beşlisi. Kafa şişirenler var onun tarafında. <laughs> En azından böyle görüyor. Başka ne var? Tılsım şövalyesi var. Arkadaşlar, bu kişi biriyle bir rekabet halinde mi? Dur bakalım. Sizin tarafta ne var? Bir de ona bakalım. Aa, sizde çark var. Peki bir tarafa hoşça kalma demeye hazırlanıyorsunuz siz ya. Böyle şey düşünüyorsunuz belki de. Kaderde bu varmış. Ne diyeyim yani, akışa bıraktım. Ne olacaksa olsun. Tılsım altılısı. Aa, ben sizden şöyle bir şey alıyorum. Yani artık hani hayatımda hani o kişi, bu kişi, şununla şöyle olsun, böyle olsun. Hani ben artık bu fikirlere çok fazla kapılmıyorum. Onlar eskidendi. Artık böyle benimle bir şeyler paylaşmak isteyen, hayatımda yer almak isteyen insanlara şans vereceğim. Tabii ki kapınızı her çalana kapınızı açacak değilsiniz ama yani sonuçta bazen de şey olur ya, birine bir ilginiz vardır ama onun size yoktur. Neden olmasın? Her zaman bu böyle. Bunu zaten en baştan kabul etmek gerekiyor. Hepimiz için geçerli. Hani böyle bir ya fazla zorlamayacağım. Yani bir şeyler kendiliğinden aksın istiyorum. Dediğim gibi hoşlanmayacağınız birisinin hayatınıza almak değil yani birisi de sizi beğeniyor, istiyor diye tamam şans verirsiniz. Olmuyorsa olmuyordur. Böyle sadece size gelen insanlarla bir şeyler yaşayın anlamında demiyorum ama hani böyle bir ya paylaşıma açık insanlara ben de kendimi vereceğim, kendimi açacağım diyorsunuz. Karşı taraftaysa biraz işler karışık. Bu kişinin çok kafası şişiyor şu anda. Bir tarottan diğer desteden kart alayım. Şimdi tılsımlar burada. Burada da tılsım var. Tam emin olamıyorum. Yanlış bir şey söylemek istemiyorum. O yüzden hemen kart alıyorum arkadaşlar. Yani şunu demek istiyorum. Ee, Değnek beşlisi olduğu için size gelen başka birisini dert eden biri olabilir burada. Anlatabiliyor muyum? Burada tılsımı olan biri size tılsım veriyor. Başka biri de bundan haberdar olduğu için ya da bunun korkusuyla kafayı yiyor ve başka birisini kendisine rakip görüyor gibi hissediyorum. Ama yani yanlış da hissediyor olabilirim. Direkt kendi enerjisinde size gelmek niyeti olabilir. Biraz bakalım. Biraz ne var burada? Evet arkadaşlar, ben sizde başka insanlara da şans verme enerjisi görüyorum şu anda. Karşı taraf da bunun farkında. İlla ki yansıyor, illa ki hissediyordur. Bu kişi kendisini oyunun dışında bırakılmış hissediyor. Şu anda bu insana siz çok fazla bir enerji göndermiyorsunuz, bir ilgi alaka göstermiyorsunuz yani. Sizin hayatınızda başka şeyler olup bitiyor ve bu kişi bu süreçlerin dışında kaldığını hissediyor. Aynı zamanda tam olarak neler olup bittiğini de bilemiyor diyeceğim. Yani merak ediyor, şüpheleri var, kafası karışık. Sizin hayatınızda kimler neler yapıyor? Çevrenizde nasıl insanlar var? Bu arkadaş grubunda, bu yakın çevrede size hamle yapmaya hazırlanan ya da yapan, ilgi duyan başka birileri var mı? Şu anda karşı tarafın gündeminde bu var arkadaşlar. Bununla kafası bayağı meşgul ve şurada dedim ya hani belki yanlış düşünüyorumdur diye ama burası aynı mesajı vermeye devam ediyor. Kendisinin yapamadığını size başka birisi yapıyor mu? Bununla ilgili çok fazla kaygı yaşıyor şu anda. Başka biri sizi mutlu edebilir mi? Sizde ise ilk açtığı kart zaten vardı yani. Hani başka insanlara da şans vereceğim. En azından bana ilgi duyan, bana ilgisini göstermek isteyen insanları hani en basitinden böyle bir değerlendirmek, bir şansımı denemek için biraz kapıyı aralayacağım dediğiniz bir durumdasınız ve bu kişi bundan şu anda işte anladınız siz, çok endişe duyuyor yani, çok belli. Hiç içi rahat değil. Sizde ne var bakalım? Oo. Sizin tarafta hava aydınlık. <laughs> Hava aydınlık yani. Hiç öyle bulutlu kapalı bir hava yok. Böyle bir sürece girecek olabilirsiniz. Kendinizi şu anda öyle hissetmiyorsanız bile ne denirdi ona?
Bir şey ol. Metanetli mi? Yok. Bir şey ol denir hani. Aman bulamadım ya kelimeyi. Dert etme yani. İçini rahat tut. Arkadaşlar. Ya çok belli ama kartlar. Burada size başka birisinin hamle yapmasından ve sizi kazanacağından korkan biri var. Ve burada da sanki siz başka birisine şans veriyorsunuz yani. Ee, o ve sen açılımlarını böyle hani birilerine niyet ederek dinliyor olabilirsiniz elbette ki. Ama ben hakim enerjileri okumak üzere açıyorum. Böyle bireysel de olmadığı için şu anda gündemde, güncelde bunlar var. Sizin modunuz gayet yerinde olacak ya. Siz hoşunuza giden şeyler yapacaksınız. Siz belki de hani şu süreçleri akışına bıraktınız. Hani çok müdahale etmeyeceğim. Artık hayatıma kim geliyorsa hani onları değerlendireceğim. Ne geçmişe saplanıp kalacağım ne de gelecekle ilgili büyük bir kaygı duyacağım. Şu andayım ben falan dediğiniz anda size zaten başkaları geliyor ve sizi mutlu etmek için ve elde etmek için geliyor yani ve sizin de hoşunuza gidiyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Mutlusunuz yani ve hoşunuza giden şeyler yapacak. Kalbinize giden yolu biraz bulmak isteyecek, bunu da yakalayabilecek, başarabilecek başka biri var burada. Bu kişi işte bakın yani siz burada gayet eller havaya <laughs> mutlusunuz yani. Ama burada işte bu mutluluğun dışında kalan başka biri var ve siz onsuz neler yapıyorsunuz? Bunu çok merak ediyor. Nerede deste ya? Şuradan kart alalım hadi. Ne geliyor buraya? Devil geldi. Aa, sen gel bakalım o zaman. O araba geldi. İki majör attı. Arkadaşlar burası da peşinizi bırakmak istemiyor yalnız. Onu söyleyeyim. Şu anda böyle bu durumdan hiç hoşnut değil. Yenilgiyi de kabul etmiyor. Yenilmiş aslında ya. Burada kazanan başka biri var da. Yenilgiyi de kabul etmek istemiyor yani. Hani kopamamış da sizden. Rakiplerinden de hiç hoşlanmıyor. Kim rakibinden hoşlanır? Biraz daha alalım. Sizde ne var? Ay iki tane size kupa kraliçesi attı ama yani. Sizin keyfiniz yerinde ya.
Ah, kılıç onlusu. Peki ben arkadaşlar yani aynı şeyleri söyleyeceğim ama kartları siz de görüyorsunuz. Bir kere burada kalbiniz kırılmış. Sevdiğiniz yerden, kalbinizi açtığınız yerden yaralanmışsınız. Çok belli. Ve bu sizde hani böyle bir kabulleniş getirmiş artık. Belki daha önce bu süreçleri reddettiniz, kabullenmek istemediniz. Belki hani çok üzüldünüz, üzüntüye çok saplandınız. Tekrar tekrar böyle haksızlığa uğradığınızı kendinize hatırlattınız falan. Ama sonrasında bir kabulleniş var. Çarkta bu vardır yani. Olanı biteni olduğu haliyle kabul etmek ve artık sonrasında akmasına izin vermek. Sizde böyle bir süreç var. Hani o tekrar böyle işte kendini böyle bir hırsla ayağa kaldırmak gibi değil de o kabullenişin hemen sonrası, ya evet olan oldu, hani ben de artık böyle belki tatsız süreçlerden geçtim ama şu anda böyle işte kalkıp da işte en iyisi ben olacağım, en süperi ben olacağım, işte öcümü şöyle alacağım. Hani kendini iyileştirerek bir şekilde o hırsı öyle atmak, öyle bir intikamdan bahsediyorum. Yoksa karşı tarafa bir şey yapmak için değil. Pek öyle bir şeyiniz de yok. Yani daha sakinsiniz ve ha böyle tatlı tatlı hayatımdaki insanlarla ilgileneceğim. O süreçte de karşıma işte birileri çıkarsa onlara da şans vereceğim dediğiniz bir yerdesiniz. Siz artık bu kırgınlığı da geride bırakmak istiyorsunuz. Biraz böyle ruhunuzu, kalbinizi iyileştirmek istiyorsunuz. Ve gerçekten sizin böyle o tatlı yanınıza da iyi gelen başka biri de var yani. Ya da ya şu anda var ya da olacak. Bu buraya gelecek olan kişi sizi mutlu etmek isteyecek, sevginizi kazanmak isteyecek kişi başarılı da oluyor zaten. Yani burada bir kişiye biraz kalbinizi açıyorsunuz. Şuradaki üzüntüleri, kırgınlıkları siz artık sayfayı kapatmak istiyorsunuz. Burası böyle geldi. Diğer tarafsa, diğer tarafta böyle ayrılığı, bitişi hazmedememiş birisini görüyorum ben. Yani bizim yolumuz burada sonlanmış olamaz. Bu hikaye burada bitemez diyen, sizden kopmak istemeyen, biraz böyle işi toksik hale getirmiş biri var. Yani mutlu değilseniz, gerçek bir ilişki yoksa, ilişki yürümüyorsa ne yapacak? Yani buradaki insan ömür boyu senin kahrını mı çekecek? Ömür boyu böyle sen her özlediğinde, her kapısını çalmak istediğinde sana kapısını mı açacak yani? Hayır. Böyle burada sonsuza dek bu insanla birlikte olacaksınız. Burayla hiçbir daha haşır neşir olmayacaksınız. Münasebetiniz olmayacak anlamına gelmiyor buradaki mesajlar. Tabii ki şu anda güncel enerjiyi okuyorum.
Ama bu kişi özellikle başka birisi de size hamle yaptığı için daha çok atağa da geçmek istiyor. Çünkü hem oyun dışı bırakılmayı hazmedememiş, hem rakibinden dolayı böyle kafası çok gergin, burayı bir şey gibi görüyor, bir yenilgi gibi görüyor. Hem de üstüne daha çok hırslanıyor, işi biraz toksikleştiriyor gibi görünüyor arkadaşlar. Peki. Şöyle bir kart attı. Şöyle de bir kart attı. Şöyle görüyorum. Evet. Tamam diyor yani burası, bu ilişki, bizim aramızdaki durumlar çok yoruldu, çok yıprandı biliyorum. Belki de bitirmek daha iyidir yani. Çünkü böyle ikimiz yan yana olduğumuzda sağlıklı bir şey yaratamıyoruz. İkimizi de mutlu eden bir şey yaratamıyoruz. Evet, mantıken bitirmek daha iyidir. Ama ben hala savaşmak istiyorum diyor. Burası kendi davasını savunan insandır yani. Ne kadar yorulmuş, ne kadar yıpranmış olsa da burası. Ben yani aynı yükleri tekrar tekrar taşımaya hazırım. Ya bu da böyle bir çilekeş geldi bugün. Hani güzel bir şey bir yanda ama Devil geldiği için biraz toksik de geliyor. Kendi duygularıyla, endişeleriyle, korkularıyla böyle biraz daha mücadele edip sakinleşmesi lazım. Bu taraf şu anda bakın sakin değil, çok huzursuz. Bütün huzursuzluğu gösteren kartlar geldi. Siz de görüyorsunuz. Görsellerden bile anlaşılıyor zaten. Kartları bilmenize bile gerek yok. Hep bakın huzursuz yani. Böyle bir karşı tarafı merak etme ve hala pes etmek istemeyen biri var. Yani burası bitişe yaklaşmış olsa da bir değnek onlusundan sonra bitiş gelir yani arkadaşlar. Hani bir şeyin artık dertlerin de sonlanmasıdır ama bu kişi hala mücadele etmek istiyor. Size çok bağlanmış. Size çok müthiş bir bağlılığı var. Çok belli. Devil'ın altında değnek dörtlüsü var yani. Ben senden kopamam. Ne olursa olsun. Yani sürünsek de biz beraber olalım diyen biri. Pek hoş değil. Peki sizin tarafa bakalım. Yani sizde zaten çok büyük bir yorgunluk var. Siz bu yorgunluğun üstüne hani biraz iyileşme sürecine girmek istemişsiniz, girmeye başlamışsınız. Hani artık ben bu kadar derdi, yükü, acıyı bu kadar taşımak istemiyorum, çok yorucu geliyor deyip bunu biraz hazmetme aşamasına siz çoktan girmişsiniz. Hani bu taraf bunun daha yeni yeni farkına varıyor ve kabul etmek istemiyor, biraz inkar döneminde. Ya bakar mısınız? Tılsım Şövalyesi buraya geldi arkadaşlar. Bu kişinin işte merak ettiği, korktuğu, size hamle yapmasından çekindiği, kendisine rakip olarak gördüğü kişi burada yani. Ve eli de boş değil. Eli hiç boş değil. Denge.
Dünya, dünya hali. Peki ben sizin şu an için başka birisine şans vermeye meylettiğinizi görüyorum. Dediğim gibi sonsuza dek bir sayfayı kapatacağınız anlamına gelmiyor. Ama en azından buradaki ilişki biraz ayrılık sürecine girmeyi hak ediyor olabilir. Mola verilmesi gerekiyor olabilir kafaların toparlanması için. Yani bir kişiyle mola verdiniz diye gidip başka birisiyle birlikte olma fikri tabii ki hoş olmayabilir ama molayı böyle şey gibi algılamayın yani. Tamam başkasıyla birlikte olmayalım ama biraz uzak kalalım. Şimdi herkes artık ilişkileri başka türlü yaşadığı için ben de açıklama gereği duyuyorum. Öyle bir şey değil. Öyle bir mesaj da vermiyorum size. Öyle yapın da demiyorum. Yapıyorsunuz diye de sizi de suçlamıyorum asla. Yanlış anlaşılmalar olmasın. Ama sizde böyle bir artık döngüleri hani kapatma, yani kırıldığı yerden artık kopacaksa kopsun. Ben mücadele etmek istemiyorum. Ben kendi halimde takılacağım. Biraz süreçler benim dışımda gelişsin dediğiniz bir noktada yani birisi sizi biraz bu duygularınızı daha da dengelemek üzere geliyor arkadaşlar. Size böyle şans, bu şansı sunan birine siz de şans veriyorsunuz gibi görünüyor. Şimdilik O ve Sen böyle oldu. Görüşürüz.